Alice nehir kenarında ablasıyla birlikte oturup hiçbir şey yapmamaktan çok sıkılmıştı. Birkaç kez ablasının okuduğu kitaba kaçak bakışlar attı ama hiç resim göremedi. Kitaplar ne işe yarar diye düşündü Alice, içinde resimler olmayınca. Alice bu sıcak ve bunaltıcı havada taç yapmak için papatya toplamaya değip değmeyeceğini düşünürken birden önünden pembe gözlü bir tavşan hızla geçti. Bunun çok da şaşılacak bir tarafı yoktu. Hatta Alice tavşanın kendi kendine eyvahlar olsun çok geç kaldım diye söylendiğini duyduğunda bile çok şaşırmadı. Sonradan düşündüğünde meraklanması gerektiğini ama bunun o zaman ne kadar da doğal göründüğünü fark etti. Fakat tavşan yeleğinin cebinden çıkardığı saate bakıp hızlanınca Alice de ayağa kalktı. Çünkü daha önce ne yelek giyen ne de saat taşıyan bir tavşan görmüştü. Alice merak içinde tavşanın peşinden koştu ve onun çalıların dibindeki bir tavşan deliğine girdiğini gördü. Alice de bir daha nasıl dışarı çıkacağını bir saniye bile düşünmeden hemen deliğe atladı. Tavşan deliği önce tıpkı bir tünel gibi düz ilerliyordu ama sonra birden öyle dikleşti ki Alice daha ne olduğunu bile anlayamadan kendini derin bir kuyuya düşerken buldu. Ya kuyu çok derindi ya da Alice fazla yavaş düşüyordu. Çünkü aşağı düşerken bundan sonra neler olacağını düşünebileceği çok zaman oldu. Önce nereye düştüğünü görmek için aşağı baktı. Ama o kadar karanlıktı ki hiçbir şey göremedi. Sonra kuyunun duvarlarının dolaplar ve raflarla dolu olduğunu fark etti. Düşerken rafların birinden kaptığı kavanozun üzerinde portakal reçeli yazıyordu. Ama ne yazık ki kavanoz boştu. Düşürürse aşağıda birilerini öldürmekten korkarak kavanozu yanından geçtiği dolaplardan birine geri koydu. Ah diye düşündü. Böyle bir düşüşün ardından merdivenlerden düşmek bana vız gelir. Evdekiler ne kadar da cesur olduğumu düşünecekler. Evin tepesinden bile düşsem ağlamayı bırak artık ağzımı bile açmam. Düştü, düştü, düştü. Bu düşüşün sonu gelmeyecek miydi? Acaba bu kadar zamanda kaç kilometre düştüm? Dedi yüksek sesle. Dünyanın merkezine yaklaşıyor olmalıyım. Dur bakayım, galiba uzunluğu altı bin kilometreydi. Gördüğünüz gibi Alice sınıfta çok şey öğrenmişti. Ama kimse dinlemediği için bu bilgisini göstermek için pek de iyi bir zaman değildi. Evet, yarıçap buydu. Ama acaba enlem ve boylam neydi? Alice enlem ya da boylamın ne olduğunu hiç bilmiyordu. Ama bu kelimeleri söylemeyi seviyordu. Tekrar konuşmaya başladı. Acaba dünyanın diğer ucundan çıkar mıyım? Tepesi üstü yürüyen insanları görmek ne de eğlenceli olur. Sanırım antipatilerdi.
Bu sefer dinleyen kimse olmadığı için memnundu. Çünkü bu kelime kulağa hiç de doğru gelmiyordu. Ama onlara hangi ülkeye geldiğimi sormak zorundayım. Affedersiniz hanımefendi. Burası Yeni Zelanda mı? Yoksa Avustralya mı? Ve bir yandan düşerken bir yandan da reverans yapmaya çalıştı. Siz bunu başarabilir miydiniz? Ah, benim cahil bir kız olduğumu sanırlar. Hayır, bunu asla sormayacağım. Belki de bunu yazan bir tabela bulurum. Düştü, düştü, düştü. Yapacak başka bir şey olmadığından Alice yeniden konuşmaya başladı. Kedim Dina beni bu gece çok özleyecek. Umarım çay saatinde ona süt vermeyi unutmazlar. Dina, canım, keşke şimdi yanımda olsaydın. Korkarım havada hiç fare yok. Ama yarasa yakalayabilirdin. Ne de olsa fareye çok benziyorlar. Acaba kediler yarasa yer mi? Birdenbire uykusu gelen Alice uykulu şekilde kendi kendine "Kediler yarasa yer mi? Kediler yarasa yer mi?" Ve arada sırada da "Yarasalar kedi yer mi?" diye sormaya başladı. Aslında iki soruya da yanıt alamadığı için ne sorduğunun çok da önemi yoktu. Uyumaya başladığını ve rüyasında Dina ile el ele tutuşarak ona "Bana gerçeği söyle Dina, hiç yarasa yedin mi?" diye sorduğunu hissetti. Tam o sırada güm, pat, kuru yapraklar ve çalılardan oluşan bir yığının üstüne iniverince düşüşü de sona ermiş oldu. Hemen ayağa kalkan Alice'in canı hiç yanmamıştı. Yukarıya baktı ama çok karanlıktı. Önünde uzun bir koridor ve koşturan beyaz tavşanı gördü. Kaybedilecek bir saniye bile yoktu. Alice hızla kalktı ve hayvan tam köşeyi dönerken onun "Ah güzel bıyıklarım ve uzun kulaklarım, ne kadar da geç kaldım" dediğini duydu. Alice hemen onun peşinden köşeyi döndü. Ama tavşan gitmişti. Şimdi Alice'in önünde tavandan sarkan ışıkların olduğu uzun ve alçak bir salon vardı. Salonun her bir köşesinde kapılar vardı. Alice bütün kapıları açmayı denedikten sonra buradan nasıl kurtulacağını düşünerek üzüntüyle salonun ortasında oturdu. Birden üzerinde ufacık altın bir anahtar bulunan üç ayaklı cam bir sehpa gördü. Alice'in aklına ilk gelen şey anahtarın bu kitapla, kapılardan birine ait olduğuydu. Ama ya kilitler çok büyük ya da anahtar fazla küçüktü. Çünkü kapılardan hiçbirini açmadı. Ama Alice ikinci kez baktığında daha önce fark etmediği bir perdenin arkasına gizlenmiş kırk santim yüksekliğinde ufak bir kapı olduğunu gördü. Altın anahtarı denedi ve kapı açılıverdi. Kapının ötesinde fare deliğinden daha geniş olmayan ufak bir koridor vardı. Alice eğildi ve koridorun sonunda şimdiye kadar rastladığı en güzel bahçeyi gördü. Ah, bu karanlık salondan bir kurtulabilse, o rengarenk çiçeklerin arasında ve serin çeşmelerin arasında dolaşabilse ne güzel olurdu.
Ama kapıdan kafası bile geçmiyordu. Ayrıca diye düşündü. Kafam geçse bile omuzlarım buraya asla sığmaz. Aa, keşke bir teleskop gibi katlanabilseydim. Aslında nasıl başlayacağımı bilsem bunu yapardım. Gördüğünüz gibi Alice son zamanlarda oldukça imkansız şeyler düşünmeye başlamıştı. Kapının yanında beklemek işe yaramadığından başka bir anahtar bulma umuduyla tekrar cam masanın yanına geldi. Neyle karşılaştı dersiniz? Daha önce burada olmadığına yemin edebileceği, üzerindeki etikette iç beni yazan ufacık bir şişeyle. Şişenin üzerinde iç beni yazıyor olabilirdi. Ama Alice o kadar da acele etmeyecekti. Önce zehirli olup olmadığına bakacağım, dedi. Şimdiye kadar sıcak demirin sizi yakacağı, parmağınızı bıçakla keserseniz kanayacağı ve elbette üzerinde zehir yazan bir şişeden bir şey içmek isterseniz sağduyunuzun sizi engellemesi gerektiğini öğrenecek kadar çok hikaye okumuştu. Ama bu şişenin üzerinde zehir yazmıyordu. O yüzden Alice tadına bakmaya karar verdi ve vişneli turta, muhallebi, ananas, kızarmış tavuk ve tereyağlı ekmek tadındaki içeceği çok beğenip hemen bitirdi. Ne tuhaf bir his diye düşündü Alice. Bir teleskop gibi küçülüyor olmalıyım. Gerçekten de öyleydi. Şimdi sadece otuz santim boyundaydı artık. O güzel bahçeye girebilecekti. Ama önce daha da küçülecek mi diye görmek için biraz daha bekledi. Bir süre sonra hiçbir şey olmayınca hemen bahçeye gitmeye karar verdi. Ama zavallı Alice anahtarı masanın üstünde unutmuştu. Anahtarı almak için geri döndüğünde anahtarın uzanamayacağı kadar yüksekte olduğunu gördü. Masanın bacaklarına tırmanmayı denedi. Ama o kadar kaygılandı ki bunu başaramadı. İyice yorulan Alice oturup ağlamaya başladı. Ağlamanın hiç faydası yok, dedi kendi kendine. Hemen kes şunu. Bazen kendi kendine öyle çok kızardı ki gözleri dolardı. Hatta bunu bir keresinde yaramazlık yaptığı için kendi kulaklarını bile çekmişti. Birden masanın altında duran ufak cam kutuyu fark etti. Kutuyu açınca üzerinde ye beni yazan minicik bir dilim pasta olduğunu gördü. Tamam, yiyeceğim diye düşündü. Eğer büyürsem anahtara ulaşabilirim. Eğer küçülürsem kapının altından geçebilirim. Yani ne olursa olsun o bahçeye gireceğim. Ufak bir ısırık aldıktan sonra endişeyle hangisi, hangisi diye sordu kendi kendine. Genelde pasta yiyen insanların boyu değişmezdi. Ama Alice büyümeyi ya da küçülmeyi dört gözle bekliyordu. Eğer şu anda sıradan bir şey olsaydı bu çok sıkıcı olmaz mıydı? O yüzden Alice kısa süre içinde pastanın hepsini silip süpürdü.
Bu iş gittikçe tuhaflaşıyor diye haykırdı Alice. Şimdi de dünyanın en büyük teleskobu gibi yükseliyorum. Güle güle ayaklarım. Aşağı baktığında ayaklarının neredeyse görünmeyecek kadar uzaklaşmış olduğunu gördü. Zavallı ayaklarım, şimdi size kim çorap giydirecek? Artık kendi başınızın çaresine bakmalısınız. O anda kafası tavana çarpıverdi. Boyu artık üç metreden uzundu ve cam masanın üzerindeki altın anahtarı alarak hemen bahçe kapısına gitti. Zavallı Alice yere yatıp tek gözüyle bahçeye bakmaya çalıştı ama elbette oraya girmesi mümkün değildi. Böylece yeniden oturup ağlamaya başladı. Kendinden utanmalısın, dedi Alice. Senin gibi kocaman bir kızın, ki gerçekten de kocamandı, böyle ağlaması utanç verici. Hemen kes şunu. Ama ağlamaya devam etti. Tonlarca gözyaşı döktü. Ve en sonunda etrafında kocaman bir havuz oluştu. Sular salonun yarısına kadar yükselmişti. Bir süre Alice ayak sesleri duyunca kimin geldiğini görmek için gözlerini kuruladı. Son derece şık giyinmiş beyaz tavşan bir elinde beyaz bir çift eldiven, diğer elinde de kocaman bir yelpazeyle salonun diğer köşesinde göründü. Yaklaşırken bir yandan da telaşla söyleniyordu. Ah düşes, ah düşes, onu beklettiğim için deliye dönecek. Alice çaresizlik içinde yaklaşan tavşana alçak, tedirgin bir sesle "Beyefendi, affedersiniz" deyince beyaz tavşan irkildi. Yelpazeyi ve beyaz eldivenlerini düşürdü. Sonra da salonun en karanlık köşesine saklandı. Alice eldivenleri ve yelpazeyi aldı. Salon çok sıcak olduğu için bir yandan yelpazeyi sallayıp bir yandan da kendi kendine konuşmaya başladı. Ah, bugün her şey ne kadar da acayip. Dün her şey çok sıradandı. Acaba bir gecede ne değişti? Sesi kendine yabancı gelince gözleri doldu. Burada tek başına olmaktan çok yoruldum. Bir de baktı ki ne görsün. Konuşurken tavşanın beyaz eldivenlerinden birini giymişti. Ama bu nasıl olur diye düşündü. Tekrar küçülüyor olmalıyım. Ayağa kalktığında boyunun altmış santim olduğunu ve hızla kısaldığını gördü. Küçülmesinin nedeninin salladığı yelpaze olduğunu anladı ve yelpazeyi hemen elinden atmasaydı neredeyse yok olacaktı. Ucuz atlattın, dedi Alice. Bu ani değişim yüzünden epeyce korkmuş olsa da ortadan yok oluvermediğine memnundu. Şimdi doğruca bahçeye, dedi ve ufak kapıya doğru koşturdu. Ama küçük kapı kapalıydı ve anahtar da cam masanın üstünde kalmıştı. Ah, şimdi halim eskisinden de beter, diye üzüntüyle. Daha önce hiç bu kadar ufalmamıştım ki. Birden ayağa kalktı ve kendini çenesine kadar tuzlu suya batmış buldu.
Önce denize düştüğünü sandı. Ama biraz sonra fark etti ki bu, boyu üç metreyken ağladığında oluşan gözyaşı göletiydi. Alice göletin kıyısına doğru yüzmeye çalışırken, "Keşke o kadar çok ağlamasaydım," dedi. "Galiba kendi gözyaşlarımda boğulacağım." Tam o sırada hemen yanından gelen şapırtıları duydu ve ne olduğunu anlamak için sesin geldiği tarafa yüzdü. İlk başta bunun bir hipopotam olduğunu sandı. Ama sonra kendisinin ne kadar küçük olduğunu hatırladı. Ve bir süre sonra tıpkı onun gibi suya düşmüş olan bir fare gördü. Acaba bu fareyle konuşmanın bana bir faydası olur mu? Diye düşündü Alice. Bugün her şey o kadar tuhaf ki sanırım onunla konuşabilirim. Hem denemekten ne zarar gelir ki? Alice, "Bay Fare, bu göletten nasıl çıkacağımı biliyor musunuz? Burada yüzüp durmaktan çok yoruldum," dedi. Fare ona merakla baktı. Hiçbir şey söylemeden gözlerinden birini kırptı. "Keşke kedim Dina burada olsaydı," dedi Alice. "Şöminenin yanında oturup öyle tatlı mırıldar ve yalanırdı ki. Hele o yakaladığı fareler." Kuyruğunun ucuna kadar titreyen fare Alice'den uzaklaşmaya başladı. "Kedilerden nefret ederim. Bana sakın bir daha bu konudan bahsedeyim deme." "Ah, özür dilerim," dedi Alice. "Peki köpekleri sever misiniz?" Fare yanıt vermeyince Alice hızla konuşmaya devam etti. "Evimizin orada bir köpekçik var. Keşke onu size gösterebilsem. Uzun, kıvırcık tüyleriyle öyle tatlı ki. Attığınız her şeyi geri getirir. Sahibi olan çiftçi onun çok değerli olduğunu söylüyor. Çiftlikteki bütün fareleri yakalıyormuş ve... Ah!" Fare hızla uzaklaşmaya başlayınca Alice, "Özür dilerim," diye haykırdı. "Sizi korkutmak istememiştim." Bunu duyan fare yavaşça Alice'e doğru yüzmeye başladı. Artık gitme zamanı gelmişti. Çünkü gölet içine düşen hayvanlar yüzünden oldukça kalabalıklaşmıştı. Alice bir ördek, bir dodo kuşu, bir papağan, yavru bir kartal ve daha birçok tuhaf yaratık gördü. Alice önde, kalabalık arkada kıyıya doğru yüzmeye başladılar. Kıyıya çıkan hayvanlar gerçekten de tuhaf görünüyorlardı. Kuşlar çamura bulanmış, diğer hayvanların kürkleri gövdelerine yapışmıştı ve hepsi son derece rahatsız görünüyordu. En büyük mesele nasıl kuruyacaklarıydı. Hep birlikte bunu konuşmaya başladıktan birkaç dakika sonra Alice onların yanında sanki hepsini yıllardır tanıyormuş gibi rahat olduğunu fark etti. Hatta papağanla uzun bir tartışmaya bile girdi. Bir süre sonra dodo kuşu, "Kurumamızı sağlayacak en iyi yolun ne olduğunu biliyorum," dedi. "Büyük yarış." "Büyük yarış da nedir?" diye sordu Alice.
Aslında sorunun yanıtını bilmeyi o kadar da istemiyordu. Ama Dodo kuşu sustuğu için kendini soru sormaya mecbur hissetmişti. Dodo kuşu, "Bunu açıklamanın en iyi yolu göstermek olacak," dedi. Önce çember şeklinde bir yarış pisti belirledi. Sonra da oradaki bütün hayvanları ve Alice'i çemberin çeşitli noktalarına yerleştirdi. Başla komutu verilmeden herkes koşmaya başladı ve bütün yarışçılar kafalarına göre durdukları için yarışı kimin kazandığını anlamak kolay değildi. Ama yarım saat kadar koştuktan sonra neredeyse herkes nefes nefese kalmıştı. Bu yüzden Dodo kuşu birdenbire "Yarış bitti!" diye bağırdı. Ve tüm yarışçılar nefes nefese durarak "Ama yarışı kim kazandı?" diye sordular. Dodo kuşu kanadını alnına dayayarak bir süre sessizlik içinde durdu. En sonunda "Herkes kazandı. Hepimiz ödül almalıyız," dedi. Hayvanlar koro halinde "Peki ödülümüzü kim verecek?" diye sordular. Dodo kuşu kanadıyla Alice'i işaret etti. "Elbette o verecek." Hayvanlar Alice'in etrafında bir çember oluşturarak "Ödül, ödül" diye haykırmaya başladılar. Alice ne yapacağını şaşırmıştı. Elini çaresizlikle cebine attı ve bir kutu şekerleme buldu. Neyse ki kutuya tuzlu su girmemişti. Böylece Alice şekerlemeleri hayvanlara dağıttı. Herkese bir şekerleme düşmüştü. "Ama ödül, o da ödül almalı," dedi fare. Dodo kuşu büyük bir ciddiyetle "Elbette" diye yanıt verince Alice'e dönerek "Cebinde başka bir şey var mı?" diye sordu. Alice üzüntüyle "Sadece bir yüksük," dedi. "Ver bakalım," dedi Dodo kuşu. Hayvanlar bir kez daha Alice'in etrafında toplandı. Dodo kuşu yüksüğü büyük bir ciddiyetle uzatarak "Bu zarif ödülü kabul etmeni istiyorum," dedi. Konuşması bitince tüm hayvanlar onu alkışladı. Alice tüm bunların çok saçma olduğunu düşündü. Ama hayvanların hepsi o kadar ciddiydi ki Alice gülmeye cesaret edemedi. Söyleyecek bir şey de bulamadığı için başını eğerek selam verdi ve elinden geldiğince ciddi görünerek yüksüğü aldı. Sırada şekerlemeleri yemek vardı. Bu kalabalıkta büyük bir gürültü ve karmaşa yarattı. Çünkü büyük kuşlar şekerlemelerin tadını bile alamadıklarını söylerlerken aynı şekerlemeler küçük kuşların boğazına takılıyor ve onları öksürtüyordu. En sonunda herkes sakinleşip oturunca Alice, "Ah, keşke Dina burada olsaydı. Onu çok özledim," dedi. "İzin verirsen sorabilir miyim?" dedi papağan. "Dina da kim?"
Alice kedisi hakkında konuşmaya bayıldığı için hemen yanıt verdi. Dina bizim kedimiz. Ah görseniz öyle güzel fare yakalar ki. Onu hele bir de kuşların peşinde düştüğünde görün. Bir kuş gördü mü hemen onu mideye indiriverir. Alice'in sözleri grupta büyük bir karmaşa yarattı. Kuşların bazıları hemen havalandı. İhtiyar bir saksağan kanatlarını dikkatle kendi etrafına dolayarak "Hemen eve gitmeliyim," dedi. "Gece havası boğazıma iyi gelmiyor." Kanarya da titreyen bir sesle yavrularına seslendi. "Gelin canlarım, hepinizin yatma vakti geldi de geçiyor bile." Hayvanların hepsi Alice tek başına kalana kadar çeşitli bahanelerle ayrıldı. Alice üzüntüyle "Keşke Dina'dan bahsetmeseydim," dedi. "Belli ki burada hiç kimse onu sevmiyor. Halbuki o dünyanın en iyi kedisi. Ah sevgili Dina, acaba seni bir daha görebilecek miyim?" Kendini yalnız ve üzgün hisseden Alice yeniden ağlamaya başladı. Ama kısa süre sonra ayak sesleri duyunca hayvanlardan birinin geri dönmüş olmasını umarak başını kaldırdı.